Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize muhteşem bir sabah diliyorum. Çok güzel bir gün olsun. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Zuhal Durmaz şu anda yayın konuğum. Konumuz varis, varisle ilgili sizlerin merak ettiği, özellikle siz hanımların merak ettiği soruları cevaplayacak hocamız şu anda burada. Hocam iyi sabahlar.
İyi sabahlar.
Herkes T V sekiz ekranlarında, özellikle hanımlar şimdi sabah kahvelerini, çaylarını içerken bizi izliyor olacaklar hocam. Hemen varis diyorum tabii ki sizi yakalamışken.
Evet.
Varis diyorum, varisin kronik inflamasyon hastalığı olduğunu gösteren kanıtlar nelerdir?
Var. Takip ettiğimiz hastalarda veya çok ilerlemiş seviyede gelen hastalarda onun çok kronik, yani ilerleyici bir hastalık olduğunu görebiliyoruz. Daha önceki programlarda da bahsettiğim, eğer ameliyat etmezsek, e, uygun hastayı, hasta ihmal ederse ayak bileği çevresinde yaralar açılmaya başlıyor. Renk değişiklikleri. Bu da bir enflamasyonun ve ilerleyici bir hastalık olduğunun aslında göstergesi.
Hı hı.
Çünkü, e, kan akımı sürekli ayak bileği çevresinde de birikmeye başlıyor. Biriktikçe damar genişliyor. Damar genişledikçe damarın duvarındaki hücreler bozuluyor ve orada bir enflamasyon, yani enfeksiyonla karıştırılıyor hep enflamasyon.
Enfek, evet, o iltihaplanma değil mi hocam, değil mi?
E, evet, yani iltihaplan, vücudun iltihaplanması aslında şeyde de var.
Enflamasyon iltihaplanma olarak da
E, lipödemde de enflamasyon, yangı, halk arasındaki yangı diyebiliriz.
yangı.
Türkçe tam karşılığı enflamasyon da
Evet ama biraz önce çok doğru bir şey söylediniz hocam. Yani enflamasyonla e, enfeksiyonu karıştırıyor insanlar.
enfeksiyon. Evet.
Aa diyor, antibiyotik vermedi mi diyor mesela hani.
Hı hı. Evet. Enfeksiyon tamamen işte boğaz ağrısı ama antibiyotiklik durumun içinde bakterilerin olması gerekiyor.
Tabii ateşin olması vesaire.
O, ateşin olması lazım. O enfeksiyon, işte viral üst solunum yolu enfeksiyonu adı üstünde enfeksiyon, onlar enfeksiyon. Burada bir yangı, enflamasyon, yani vücut orada bir tepki gösteriyor.
Tepki gösteriyor.
Burada olmaması gereken bir durum var ve bunu benim ortadan kaldırmam gerekiyor diye orada bir hücreler içinde vücutla, e, çalışan e, hormonlar, diğer enf-, şey, enflamasyon markerları, modülatör diyoruz biz onlara. Onları oraya yığıyor ve orada bir ciddi bir ödem oluşuyor bu sefer. Renk değişikliği başlıyor. Kaşıntı, venöz egzama deriz biz ona. Hani egzama deyince halk arasında hep böyle alerjik şey değil. Orada da ciddi kaşıntılı egzama durumu oluşuyor. E, bu da aslında enflamasyon, yani kronik bir hastalık olduğunun göstergesi. İhmal etmememiz gereken bir hastalık aslında varis.
Hı hı, kesinlikle ihmal edilmemesi gerekiyor bence de. Peki masaj mesela, masaj e, Ekran başındaki izleyicilerimiz kesinlikle bu soruyu soruyorlar <laughs> bence. Ee, çok tatmin olacaklar. Masaj varise iyi gelir mi? Düzenli masaj.
Rahatlatır.
Rahatlatır. Bacak kan dolaşımını hızlandırdığı için.
Hızlandırıyor. Ödeminiz geçer.
Hı hı.
Eee, çok da, hani, rahatlarsınız. Iıı, birkaç gün o ödem iş olmama durumunu yaşayabilirsiniz ama yapan kişinin bir tecrübeli olması lazım. Özellikle ciltten kabarık damarlara masaj önermiyoruz.
Evet, o sert selülit masajları hocam.
Evet.
Ee, o sert selülit masajları tamam hanımlar seviyor ama, e, damarları ortaya çıkartıyor.
Seviyor. Varisleri özellikle kılcal damarların oluşmasını tetikleyebilir. Eee, konu açılmışken, hani, çok popüler selülit cihazları var sosyal medyada veya, eee, diğer internette önümüze düşüyor ve çok popüler ve fiyatları, bütçeleri de uygun. Onlardan da mesela çok hasta geldi. Farkındalığı çok yüksek hasta grubu. Ben gittikten sonra selülit cihazına, ondan sonra kılcal damarlarım arttı diyor.
Ya işte bir tarafı düzeltirken öbür taraf, ama yani selülit mi varis mi?
Evet. <chuckles>
Varis daha sağlık açısından.
Evet, bir de kozmetik olarak da şey sık eee, yani selüliti ortadan kaldırmaya çalışırken bu sefer kılcal damar ortaya çıkıyor.
Evet, bir dengelemek gerekiyor.
Dengelemek gerekiyor. Hani o ben hastalara şeyi soruyorum, selülit selüliti olmayan hastalara siz ne yapıyorsunuz diyorum. İşte sizin <chuckles> böyle sizin gibi hastalarım var. Hani ne yapıyorsunuz diyorum. Hani herkes onun peşinde çünkü selüliti olmasın peşinde.
Tamam ama yani mesela sıktığımız zaman bacağı hocam, şöyle sıktığımız zaman, yani herkes de var, o bebeklerde de var.
Hı hı. Evet.
Yani evet, yani hani o kadar da çok şey yapmaması, sizde hiç yok mesela.
Bebeklerde de var yani hepimizin yağ dokunun olduğu. Yok. <unintelligible>
Ondan sonra selülitten bence bana kendime göre sağlık açısından baktığımda, e, görsel olarak da varis daha hani, e, tamam ikisini de dengelemek gerekir ama hani o aletlere gireceğim diye de varisimi, e, azdırmam yani.
Hı hı. E, dengelemek Ortaya çıkmasına sebep çünkü bazen gerçekten, eee, bir hanımefendi geldi, elli yaş üstü. Eee, ciddi koyu mor kılcal damarları vardı. Ben dedi bunu işte selülit cihazından sonra ortaya çıktı. Ben fark ettim dedi. Pıtır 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 pıtır. Şey dedi, çıktı dedi ve koyu mor. Yani şu anda onun tedavisiyle uğraşıyor. Eee, şeyden, selüliti bıraktık artık hani.
Evet.
Eee, ama hani benim, eee, hastalardan geri dönüşler, selüliti olmayan hastalara geri dönüş sorduğumda geri dönüşler bir düzenli yürüyüş. Yani siz de
Düzenli yürüyüş her zaman tabii.
spor.
Spor.
Eee, bazen hastalarım var şey diyor yani her gün ben diyor çıkıyorum koşu bandına, yarım saat, kırk dakika mutlaka yürüyorum diyor.
Evet, iyi geliyor. Bağırsakları da hareketlendiriyor.
Evet.
Güzel geliyor. Tüm vücudu uyandırıyor, canlandırıyor. Ben inanıyorum yani.
Evet.
Tabii yani imkan ol- olduğu sürece insanlar bunu yapmalı bence.
Evet. Ama bazen hastalar şey diyor bir tane Evet, sizi görüyorum sosyal medyada spor <chuckles> yapar.
Ben evde bile yapıyorum onu. Evde. Hayır, evde pilates tamam, onu hareketleri yapıyorum.
Hı hı. Yürüyorum diyorsunuz.
Silerken yani zaten kol çalışıyor yani.
Hı hı.
Mesela süpürürken squat yapabilir herkes, hani bunlar normal.
Evet.
Ama mesela evin içinde telefonda konuşacaksam eğer oturarak konuşmuyorum.
Hı hı. Evet.
Evin içinde yürüyorum.
Evet.
Bu da güzel bir şey bence.
Öze hareket sonuçta.
Hareket sonuçta hiç yoktan iyi. O an spora gitmemişsin, ko- koşu bantı yok ya da ne bileyim dışarı vaktin olmamış, açık havada yürüyüş yapamamışsın.
Evet.
En azından madem bir telefon konuşman var, annem uzun konuşuyor.
Evet. <chuckles> Evet.
Annem demek kardiyo demek benim için. <laughs> Dün akşam otuz beş kırk dakika güzel yani.
Evet. Yürüdüm evin içinde diyorsunuz.
<laughs> Tommy de arkamdan. Güzel yani, bunları fırsata çevirmek hani önemli olan.
Evet. Önemli, yani, eee, şey, pes etmemek gerekiyor. Çünkü duygusal olarak, hani, ne yaparsam yapayım geçmiyor psikolojisi var.
Hı hı. Evet.
Benim haziran ayında bir hastam geldi, lipödem tanısı aldı ve varisleri de vardı.
Ha, hem lipodem hem evet.
Eee, hem lipödem çünkü lipödemle varis de zaten el ele gider.
İkisi bir arada el ele. Hı hı.
Onlar. Eee, hastaya anlattım, işte, varisiniz var, buna kılcal damarlarınıza Klaks tedavisi uygulayacağız. Lipödemin için de, hani, ben size bir yol haritası çizebilirim, bunu yapmak sizin elinizde dedim. Eee, haziran ayında başladı hasta. Her gün yarım saat eliptik bisikletle. Sabah yarım saat, akşam yarım saat.
Hı.
Beslenmesini değiştirdi.
Değiştirdi. Harika.
Emm, ekim ayının ilk haftasına geldiğinde bacaklarında biz her geldiğimizde, Klaks tedavisine geldiğinde aslında ö fotoğraf çekiyorum her seansta.
Evet.
Eee, ciddi fark var ve hasta kendisi de söylüyor. Ödemim geçti, eee, bacaklarım şekle girdi ve fotoğraflarını gösterdim. İşte, bize haziran ayında geldiğinizde bu şekildeydiniz, ekim ayında bu şekildesiniz diye. Hasta kendisi de farkında zaten ve çok mutlu ve azimle devam ediyor bu arada.
Ne güzel. Evet ama işte o kendini şimdi sizi de siz ona güzel bir olumlu dönüş yaptınız. Kendini gördü.
Motive oldu.
Müthiş motive oldu. Motivasyonu inanılmaz arttı. Şu anda o devam.
Devam ediyor.
Uçar şu anda o.
Tabii, gece, işte, diyor, ııı, sabah yürüyemediysem eğer, bisikleti çeviremediysem diyor, gece ge geç saatlere kadar çalışıyor, çalışma şartları. Onda diyor oturuyorum diyor, dizi açıyorum diyor, çeviriyorum bir saat diyor. Mutlaka bisikleti diyor.
Bravo.
Fayda Evet, bu bir azim.
Helal olsun. Evet, bu, bu, bu bir azim yaşam şekli. Vazgeçmemek lazım.
Evet.
Bu vazgeçmemek o kadar önemli ki. Her şeyde olduğu gibi. Şimdi o motivasyonu aldı. Akşam onda da gelsem diyor.
Evet, yapıyorum diyor ve çok da mutlu.
Yapıyorum diyor hocam diyor.
Ben ben de mutlu oluyorum. Yani bir ona yol haritası çizdik.
Ne güzel.
Hani, böyle yaparsanız bunlar size iyi gelir.
Evet.
Beslenmenizde bunları değiştirirseniz bunlar iyi gelir.
Bir yol haritası hastanıza çizdiğiniz zaman hocam, o onu uyguladığında ve güzel sonuç aldığınızda sizi de çok mutlu ediyor.
Hı hı. Evet, evet, evet. Yani, tabii ki yaptığım, hani, konuştu, geliyor, zaman ayırıyor.
Yani
Ben de zaman ayırıyorum, ben de emek veriyorum ve o da ben de mutlu oluyorum.
çok önemli.
Hastalara da söylüyorum zaten.
Peki hanımların en çok sevdiği, e, topuklu ayakkabı giymek.
Evet.
Yani tamam yorucu, tabii ki Bazen hoşlanmıyoruz, çıkartıyoruz ayağımızdan ama yine de o hanımların feminen tarafını ön plana çıkartan bir ayakkabı türüdür hani topuklu ayakkabı.
Evet. Evet.
Ve e, topuklu ayakkabının varis yaptığı esasında zaman zaman konuşuldu.
Konuşuluyor, evet.
Evet, bunun gerçeğini sizden öğrenelim hocam. Topuklu ayakkabı varis yapar mı?
Eee Topuklu ayakkabı giyenlerin ayak yapısı, kas yapısı daha farklı diye. Çok uzun yıllar topuklu ayakkabı giyenler arka bacak kaslarını kısalttığı için, gücünü azalttığı için de kan aşağıda gölleniyor ve varis oluşumuna bir yol açıyor.
Destek oluyor.
Evet, aynen öyle destek oluyor.
Evet hocam, ama sizin söylediğiniz şey bizim ilkokul öğretmenlerimiz. <laughs> Benim kendimden de hatırlıyorum. Gülten Hanım izliyorsa beni.
Ha, topuklu ayakkabılarla gelin.
Yani e, hep topuklu ayakkabı giyerdi ve çok özenirdik. Sizin de öyleymiş ya, programın başlamadan önce konuştuk.
Evet. <unintelligible> Konuştuk. Yani o kaldırımlar, yollar çok kötüydü. Hep topuklu ayakkabı giyilirdi.
Evet, evet. Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkür Ben teşekkür ediyorum.
Her zaman bekleriz. Çok teşekkürler. Bugün hanımlara güzel böyle bilgilendirici bir program yaptık.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık en doğru sağlık haberleriyle devam ediyor. Hemen geri geliyorum.